Alışılmışın dışında bir soru. Katı cisim bilgisi de gerekiyor burada. Bakın bu tip sorularda ne yapacağız onu söyleyeyim size. Şimdi şuradan başlamışız. Sonra buraya gitmişiz. Yani A'nın burada olduğuna bakmayın. Belki şurada, belki burada. Her yerde olabilir. Onu kendimiz yapacağız. Sonrasında şu kısma gitmiş. Yani şöyle hatta şuraya gitmiş. Ardından aşağı inmiş. Buraya gelmiş. Yani öyle kenar kenar düşünmeniz gerekiyor burada. Sonrasında şu şekilde ilerliyor. Yani kaç sayıda kenara gitmiş bir ona bakmamız lazım. O yüzden burada açmamız en mantıklısı. Çünkü en kısasını bulmamız lazım bizim buradan yol olarak. Şimdi çizmiş bulundum bunu. Şimdi bakın şuradaki kırmızı karelerin yukarı doğru katlandığını düşün. Şöyle yukarı doğru katlanacak. O da şöyle bir şekilde oluşturuyor. Tamam, yukarı doğru da katladık. Şimdi burada mesela B'den çıkıp A'ya doğru gidecek. Ardından şu arkadaki katlanmış kısımlar var ya, işte oraya doğru gitmesi lazım. Örneğin şurası da aslında bir kare olacak. Burası da bir kare olacak. Şu kısım da bir kare. Aslında benim onları da çizmem gerekiyor şimdi. Fakat kaç tane böyle kare olacak? Hadi bunu çizdik, sonra bayağı gidiyor adam. Yani bakın şuradan ikinci kareye gitti. Şöyle. Sonra aşağı iniyor. Böyle gidiyor. Gidiyor gidiyor. Kaç tane olacak burada? Onu bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası da yedi olmuş oluyor. O zaman böyle yedi tane katlanmış kareyi üst üste koymamız lazım. Öyle düşünmemiz lazım bunu. Bu tabii ki dört kenarlı ama biz yediymiş gibi düşünmeyeceğiz o zaman burada. Onu da çizeyim hemen. Şimdi bunu çizdim. Ardından ne yapmam gerekiyor? Bakıyoruz B'den başlamış. Bir kez yukarı. iki olmuş oldu. Bir kez daha yukarı. Aşağı indi. üç dedik. Sonra buraya geldi. Bakın köşeler önemli burada. Yani şuraya kesinlikle gelmiş oluyor. Buraya da mesela D diyelim. O zaman şu kısım eğer B olursa demek ki dört kez yukarı gitmiş olacak. Yanlamasına kaç olmuş oluyor? bir, iki, üç. Yani şu hizada olacak ama dört de yukarı olacak. Demek ki tamam, şu olması gerekiyormuş D'nin. Niye doğrusal bir şekilde koydum? Çünkü bizden en azı istiyor. Örneğin ben şöyle uzata uzata da gidebilirdim. Atıyorum buraya gitsin, şöyle olsun, böyle olsun, sonra şöyle olsun falan filan diye ama uzar gider. Dümdüz olması lazım en kısa olması için. O zaman şimdi bakıyorum en sonunda da buraya gelmiş, yani en köşeye. Yani burası olacak. Hatta şöyle de görebiliriz. iki yan, sonrasında bir, iki, yani iki kez yukarı, bir kez daha aşağı, üç. Yani devamı böyle olmuş olacak. Buraya da hatta E noktası diyelim. Bizden istediği de bakın şurası alfaymış şu kısım. O zaman tan alfa ne olmuş olacak buradan? Karşı bölü komşu, yani yedi bölü beş olmuş olacak. Başka kaliteli trigonometri sorularını görmek için açıklama kısmındaki A Y T matematik oynatma listesine bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.